Herkese merhaba, ben Alparslan Hoca. İsmim Alparslan Demir. Les mille mots les plus utilisés en français, yani Fransızca'da en çok kullanılan bin kelimeyi çalışıyoruz. Serimizin kırk sekizinci videosundayız. Her videoda on kelime ve on cümle, toplamda yüz video var. bin kelime ve bin cümle çalışıyoruz. Hem kelimeleri, kelimelerin telaffuzlarını, hem kelimeleri örnek cümleler içinde kullanıyoruz ve cümle tercümeleri yapıyoruz. Yani detaylı ve faydalı bir çalışma yapıyoruz. Aslında seride Fransızca'da en çok kullanılan bin kelimeyi öğreniyoruz. Ancak kelimeleri cümle içinde kullandığımız için pek çok farklı kelime, şöyle yazalım. Sonra cümleleri oluşturduğumuz farklı zamanlar, terimler, kalıplar öğreniyoruz. Arada bağlaçlar da geçiyor. Zira sizin çok anlamadığınız ve bu konu çok zor diye yorum yaptığınız konuları cümlelerde de geçirip kullanıyorum. Şuraya yazalım bağlaçlar diye de. Yani sadece bin kelime değil, aslında binlerce kelime öğrenmiş oluyoruz. Haydi başlayalım. Öncelikle on kelimeye bakalım. Les dix mots, on kelime. Alimentation, dişil bir sözcük, beslenme demek. Le bateau, gemi demek. Assurer, bir fiil, sağlamak demek. Le cadeau, hediye demek. Bunu sınıflarımda öğrenciler şununla karıştırıyor. Le gâteau'yla. Bakın, gâteau pasta demek. Zaten farklı bir videoda karşımıza çıkacak ve cümle içinde kullanacağız. Cadeau hediye demek. Le cinéma, sinema demek. Hepsini tekrar bir okuyalım. L'alimentation, dişil bir sözcük, beslenme. Le bateau, gemi. Assurer, sağlamak. Le cadeau, hediye. Le cinéma, sinema demek. Şimdi on kelimenin kalanlarına bakalım. Les dix mots, on kelime. Ne jamais bir olumsuzluk yapısı. Türkçe'ye asla, hiç karşılıklarını veriyor. Şuraya bir ekleme yazalım. La négation, olumsuzluk demek. Fransızcadaki bütün olumsuzluk yapılarını, mesela ne pas, ne personne gibi tek tek farklı videolarda anlattım. O videoları izleyerek çalışabilirsiniz. Mettre bir fiil, koymak, takmak karşılıklarını Türkçe'ye veriyor. En réponse à, karşılık olarak, yanıt olarak. Rester bir fiil, kalmak demek, kalmak, durmak, onu da ekleyelim.
İngilizce bilen öğrenciler şununla karıştırıyor. Dinlenmek diye. Rester dinlenmek karşılığını Türkçe'ye vermiyor. Se reposer dinlenmek demek ve çift zamirli bir fiil. Libre bir sıfat, özgür, serbest, boş karşılıklarını Türkçe'ye veriyor. Hadi bunları da tekrar bir okuyalım. Ne jamais, asla, hiç. Mettre, koymak, takmak. En réponse à, karşılık olarak, yanıt olarak. Rester, kalmak, durmak. Libre, özgür, serbest, boş. Şimdi öğrendiğimiz bu on kelimeyi ki kelimelerin içinde pek tabii sıfatlar, fiiller, zarflar geçiyor. Cümle içinde kullanarak iyice pekiştirelim. Les exemples yani örnekler. Une alimentation équilibrée est essentielle pour vivre longtemps en bonne santé. Burada est essentiel diye de okuyabiliriz. Yani liyezon yaparak iki sesi bağlayabiliriz. Şuraya ekleyelim. Liyezon, Türkçesi ulama, okurken iki sesi birleştirmek. Cümlenin Türkçesi, uzun, sağlıklı yaşamak için dengeli beslenme şarttır. Bakın şimdi, alimentasyon dişil bir sözcük olduğu için buraya bir ö getirdik. Symphony of the Seas est le bateau le plus grand du monde. Symphony of the Seas dünyanın en büyük gemisidir. İngilizce ve özel bir isim, geminin ismi bu. Denizlerin Senfonisi. Un père doit assurer tous les besoins de ses enfants. Bir baba çocuklarının tüm ihtiyaçlarını sağlamalıdır. J'ai acheté un joli cadeau pour l'anniversaire de mon ami Rıdvan. Arkadaşım Rıdvan'ın doğum günü için güzel bir hediye satın aldım ya da aldım. Est-ce que vous aimez le cinéma coréen? Kore sinemasını sever misiniz? Bir soru cümlesi. Şimdi birazcık duralım. Öğrendiğimiz kelimeleri böyle maviyle yazdım. Alimentation. Burada le bateau var. Assurer fiili var. Burada cadeau sözcüğü geçiyor, hediye. Burada da sinema var. Zaten Türkçe'de de aynısını söylüyoruz, sinema diye. Cümlelerin hepsini tekrar bir okuyalım. Une alimentation équilibrée est essentielle pour vivre longtemps en bonne santé. Uzun, sağlıklı yaşamak için dengeli beslenme şarttır. Symphony of the Seas est le bateau le plus grand du monde. Symphony of the Seas dünyanın en büyük gemisidir. Özel isim olduğu için Türkçe'ye Denizlerin Senfonisi diye yazmamız çok doğru olmaz. Un père doit assurer tous les besoins de ses enfants. Bir baba çocuklarının tüm ihtiyaçlarını sağlamalıdır. J'ai acheté un joli cadeau pour l'anniversaire de mon ami Rıdvan.
Arkadaşım Rıdvan'ın doğum günü için güzel bir hediye satın aldım. Bakın burada de prepozisyonu var. De prepozisyonu normalde Türkçe'ye den, dan karşılığını verir. Ama cümle içinde tamlama görevi görüyorsa Türkçe'ye nin, nın karşılığını verir. Bakın burada olduğu gibi Rıdvan'ın tamlama yaptık. Est-ce que vous aimez le cinéma coréen? Kore sinemasını sever misiniz? Öğrendiğimiz diğer kelimeleri de cümle içinde kullanalım. Nous ne voulons jamais les lui donner. Onları ona vermeyi asla istemiyoruz. Şimdi burada birazcık duralım. Öncelikle ne jamais olumsuzluğunu kullandık. Burada başka şeyler de var. Bakın hem le hem lui var. Şuraya çekelim. Bunlar les pronoms compléments. Şimdi pronom kompleman konusunu birazcık karıştırdığınızı biliyorum. Türkçe'ye tamamlama zamirleri diye tercüme ettim ben. Bu şekilde derslerimde anlatıyorum. Bir videoda çok detaylı bir şekilde anlattım. O videoyu izleyerek çalışabilirsiniz. Buradaki le Türkçe'ye onları karşılığını verir. Lui ise Türkçe'ye ona karşılığını verir. Cümlenin Türkçesinde nerede? Onları, ona diye. Pronom kompleman yani tamamlama zamirlerini kullanabilmemiz için onların gönderme yapacağı öğelerin daha önce geçmiş olması gerekiyor. Şöyle düşünün. Mesela onları ona vermeyi asla istemiyoruz. Bir tane ek cümle yazalım şuraya. Est-ce que bir soru cümlesi olması lazım pek tabii. Ve vous şahıs zamirine gönderme yapıyor olması lazım. Est-ce que vous istemek fiili geçsin. Est-ce que vous voulez vermek fiili mastar halinde geçsin. Est-ce que vous voulez donner les livres kitaplar a Hakan olsun. Cümlenin Türkçesi. Kitapları Hakan'a vermeyi istiyor musunuz? Burada les livres için les pronom komplemanını, a Hakan için lui pronom komplemanını kullanıyoruz. Öyle düşünün. Zaten söylediğim gibi bu konuyu bir videoda çok detaylı bir şekilde anlattım. O videoyu izleyerek çalışırsanız çok faydalı olacaktır. Devam edelim. J'ai besoin de quelques jours pour mettre les travaux en ordre. İşleri düzene koymak için birkaç güne ihtiyacım var.
Burada da daha önce öğrendiğimiz mettre fiilini görmüş olduk. Nous allons présenter notre offre en réponse à votre offre. Teklifinize yanıt olarak kendi teklifimizi sunacağız. En réponse à burada. Offre, teklif. Şuraya yazalım. Teklif. Sonra sunu. Başka öneri olabilir. Arz olabilir. Karşılıklarını Türkçe'ye verir. Nous étions restés dans un petit hôtel qui n'était pas cher à Paris. Paris'te pahalı olmayan küçük bir otelde kalmıştık. Burada da birazcık duralım. Şimdi rester fiili burada ama participe passé olarak. Zira cümlenin zamanı plus que parfait. Şuraya yazalım. Le plus que parfait. Cümlenin Türkçesi nasıl bitiyor? Kalmıştık diye bitiyor. Yani mişli geçmiş zaman. Aynı şekilde Fransızca'da zamanları, kipleri farklı videolarda detaylı bir şekilde anlattım. Plus que parfait'i de anlattım. O videoyu da izleyerek çalışabilirsiniz. Bakın burada bir de qui var. Bu bir pronom relatif. Le pronom relatif. Pronom relatif iki cümlede geçen, tekrar eden öğeyi kullanarak iki cümleyi birbirine bağlamaya yarıyor. Şimdi pronom relatifin Türkçesi olarak ilgi adılı diyorlar. Ama Türkçedeki ilgi adılıyla sanki tam oturmuyor. Zamir bağlaç belki diyebiliriz. Ama ben konuyu direkt olarak bağlaçlar diye anlatıyorum. Şöyle yazalım. Bağlaçlar diye. Aklınızda tutmanız gereken şey şu, daha önce de söyledim. Qui pronom relatifi Türkçe'ye en, an karşılığını verir. Y D S Fransızcaya hazırlananlar, girenler, girmek isteyenler için iyi bir ipucu. Özellikle tercüme sorularında qui pronom relatifini görürseniz en, an karşılığını arayın. Cümlenin Türkçesinde nerede bakalım? Pahalı olmayan burada. Zaten bütün bağlaçları yani le pronom relatif konusunu çok çok detaylı bir şekilde size anlatacağım. Belki siz bu videoyu izlediğinizde çoktan pronom relatifleri anlattığım videolarda eklemiş olurum. Devam edelim şimdi. Tout homme veut être libre. Her insan özgür olmak ister. Burada da birazcık duralım. Farklı bir kullanım var. Şimdi libre sıfatı burada geçti.
Burada kullandığımız tout homme daha çok dini metinlerde, eski dini metinlerde geçen bir kullanım bu. Tout homme, her insan, her kişi gibi karşılıkları Türkçe'ye veriyor. Bunu tous les hommes gibi düşünebilirsiniz. Ya da şuraya yazalım. Chaque homme gibi düşünebilirsiniz. Şimdi bunları da tekrar bir okuyalım. Nous ne voulons jamais les lui donner. Onları ona vermeyi asla istemiyoruz. J'ai besoin de quelques jours pour mettre les travaux en ordre. İşleri düzene koymak için birkaç güne ihtiyacım var. Hatta burada şunu da ekleyelim şöyle. Bunu da aklınızda tutun. Avoir besoin de quelque chose, quelqu'un, de faire quelque chose olabilir. İhtiyacı olmak demek. İhtiyacı olmak. Bunu da böyle ezberleyelim. Nous allons présenter. Bakın cümlenin zamanı yakın gelecek zaman, yani le futur proche. Notre offre en réponse à votre offre. Buradaki offre sözcüğü dişil bir sözcük. Bunu neden söyledim? Önce cümlenin Türkçesi. Teklifinize yanıt olarak kendi teklifimizi sunacağız. Buradaki mülkiyet sıfatı ve offre sözcüğünü tekrar etmek istemiyorsak mülkiyet zamiri kullanabiliriz. Yani nous allons présenter notre offre en réponse à la vôtre diyebiliriz. Yani sizinkine yanıt olarak kendi teklifimizi sunacağız diyebiliriz. Hatta onu da ekleyelim şuraya. Votre offre yerine la vôtre kullanabiliriz. Şuraya da bir şapka koyalım. Nous étions restés dans un petit hôtel qui n'était pas cher à Paris. Paris'te pahalı olmayan küçük bir otelde kalmıştık. Tout homme veut être libre. Her insan özgür olmak ister. Ve la fin de la vidéo, geldik videonun sonuna. Serinin kırk sekizinci videosunun sonuna geldik. Les mille mots les plus utilisés en français. Fransızca'da en çok kullanılan bin kelimeyi çalışıyoruz. Seri yüz videodan oluşuyor. Her videoda on kelime ve on cümle, toplamda bin kelime ve bin cümle çalışıyoruz. Seriyi birinci videodan itibaren dikkatle takip eden, çalışan, yazarak çalışan herkes çok faydasını görecektir. Videoyu beğendiyseniz beğen seçeneğini işaretleyebilirsiniz, yorum yazabilirsiniz.
Kanala abone olarak destek verebilirsiniz. Sormak istediğiniz konular olursa sadece bu video serisiyle ilgili düşünmeyin ya da sadece bu videoda geçenlerle ilgili düşünmeyin. Genel anlamda sormak istedikleriniz olursa yorumlara yazarak iletebilirsiniz. Mutlaka yanıtlarım. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.